Evet, bakalım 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 bakalım. Uf, heyecanlandım biraz. Bakalım. Tamam tamam. <clears throat> Evet, o zaman. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, ilk videom ve m, ne tarz içerikler üreteceğimi sizle paylaşacağım. Hayallerimden bahsedeceğim. Ee, öyle. Şimdi o zaman öncelikle şöyle söyleyeyim, nasılsınız? İyi misiniz? Ee, ilk öncelikle şöyle kendimi tanıtmak istiyorum. Merhaba, ben Kuzey. Soyadım Oğur. on beş yaşındayım. on beş Temmuz iki bin on doğumluyum. on beş Temmuz iki bin on İzmit doğumluyum. Anne baba ayrı. iki bin on beşte ayrıldı. Ee, dedelerim vefat etti, anneannem vefat etti, babaannemle ben yaşıyorum. Bizim ev iki katlı, dubleks değil, içinde merdiven yok. Babamla babam yukarıda, yukarıda yukarısı benim de benim de evim oluyor. Heyecandan konuşamıyorum, kusura bakmayın. Ee, arada böyle takılmalarım da oluyor tabii. Ee, babamla yaşıyor, yaşamıyorum, babaannemle yaşıyorum. Ama velayet babamda olduğu için babamda yaşıyormuşum sayılıyor. Yukarıda babam şu an kalıyor. Ben aşağıda kalıyorum babaannemle birlikte. Hmm. Ee, annemle babamın ayrılma sebebi çok anlaşamıyorlarmış. Arada bir olaylar varmış ama ben bilmediğim için ee, söyleyemiyorum. Zaten gizli olsa da söyleyemem. Ee, şu an aşk işleri konusuna gelince de sevgilim var. Yani gider diye düşünüyorum. Böyle. Ya gider dedim, uzun sürer anlamında. Düşün, öyle düşünüyorum. Ee, bu kanalda futbol videoları paylaşacağım. Ee, her gün demeyeyim. Sabahları, akşamları olur, öğlen vakti olur. Ee, sahalara gidip ya da kendi mahallemde e, top sektireceğim, artık şut çekeceğiz, eğleneceğiz. Uzun videolarımız olacak. Ee, ondan sonra ses tellerim biraz bozuk, o yüzden böyle konuşuyorum, kusura bakmayın lütfen. Ee, sonra Süper Lig'deki e, bazı takımlara sponsor olmak çok isterim ama şu an biraz zor ve benim ben hayatımda hiç futbola gitmemiş biriyim ve futbola merak salıyorum. Sakatlanmalar oluyor, hiç kork- korkuyorum aslında ama ben bunun üstüne gitmek istiyorum. Yani Şimdi benim bir arkadaşım var.
Yani e, yakın bir arkadaşım.
Çok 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 yakın
Miraç Bulut. Ee, onunla bir hayalim var mesela. Ee, Hisaryen Spor'da başlama hayali on sekiz yaşında. Neden on sekiz yaşında? Çünkü benim babam futbola karşı değil. Ama benim derslerimi düşünüyor ilk öncelikle. Derslerin iyi olsun, ben sana futbola yazdırayım. Onu şey yapıyor.
Ben de tam tersi.
Futbola yazdır, ondan sonra ders diyorum. Ama anlaşamıyoruz bu konuda. O yüzden babam beni yazdırmıyor hiçbir şekilde. Bir de zayıfım biraz.
bir yetmiş dört boyundayım ve
şu anda kilom kırk dokuz elli falan, kırk yedi, yani bayağı düşük. Çünkü ben çok fazla yediğim, yedi, yiyorum ama hiçbir şekilde alamıyorum. Siz de böyle misiniz? Yorumlarda belirtin lütfen.
Ee,
ondan sonra arkadaşlar, ee, sponsor olmak istediğim takımlardan üçünü söyleyeyim. Kocaeli Spor, Beşiktaş ve herhalde
Başakşehir ya da Gençler
Birliği olabilir.
Ama çok
çok zor. O da on sekiz yaşına kadar, yani üç yıl boyunca ben çabalayacağım. üç yıl boyunca,
sadece üç yıl boyunca değil, futbola ben girene kadar
yani girebilmek
amacım o zaten.
Eğer futbolcu olamazsam ikinci hayalim oyuncu olmak. Oyuncu olamazsam üçüncü hayalim şarkıcı olmak. Yani şarkıcı dediğimde yani her zaman şarkı söylemeyeceğim. Akustik gitar falan çalacağım, rock gitar falan çalarım ama çalmayı henüz bilmediğim için e,
okulun birinci dönemindeyiz, ikinci döneminde ben müzik
müzik öğretmenimden eğitim alacağım. Sadece ben değil, arkadaşım da alacak. Beraber gitar alacağız.
Ee, ve okul olduğu için
çok fazla video atamayacağım. Ee, ama elimden geldiğini yapmaya çalışacağım sizler için.
Ee, kendimi geliştirmek için. Ondan sonra e, burada eğer
beni görenler beğenip de beni belki takımına almak isteyebilirler.
Hmm, ondan sonra e, nasıl diyeyim başka? <laughs> Ee,
ama daha da önemlisi,
siz bu videoyu izliyorsanız lütfen kanalıma abone olup
like atmayı unutmayın. Ve ayrıca bu video hakkında yorumlarınızı belirtirseniz
çok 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 mutlu olurum. Güzel yorumlarınızı diliyorum. Yorum atmazsanız
da, like atmazsanız da, abone olmazsanız da canınız sağ olsun, ne diyeyim.
Ee, bir şey diyemem.
Ee, sizleri seviyorum. Buradan çok öpüyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.